Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlerden beş gün önce öncesine kadar yıkılan Ebrar sitesinde yaşayan Mehmet Tuzcu altmış dokuz yakınını kaybetti. Hurdacılık yapan iki çocuk babası otuz bir yaşındaki Tuzcu, yıllarca ailesi ve akrabalarının da yaşattığı Ebrar sitesinde Serdar Apartmanı'nda ikamet etti. Bir arkadaşının Ebrar sitesindeki binalar depremde yıkılabilir sözlerinden etkilenen Tuzcu, depremden beş gün önce başka bir binaya taşındı.
Ben depremde bir beş gün önce burada Ebrar sitelerinde oturuyordum. Ee, beş gün önce taşındım ben burada bir abimin önerisiyle, hani geçmişte burada bir ay kadar öncesinde beni evime bırakmıştı. Mehmet, burada oturuyorsan burası deprem bölgesi. Hani bir şekilde buradan taşın gibi öneride bulundu. O bizim içimizde e, yani bir şey başlattı. Dedik hani bir taşınalım buradan, yeni bir ev alalım. Öyle bir şey oldu. Sonra nasip oldu. beş gün önce evi alıp biz buradan taşındık. E, hemen şu binanın beşinci katında oturuyorduk burada.
Depremden saatler önce Ebrar sitesinde tamamen yıkılan Yavuz Apartmanı'nda yakınlarıyla bir araya gelen Mehmet Tuzcu, sitede babası, annesi, kız ve erkek kardeşi ve babaannesi olmak üzere altmış dokuz yakınını kaybetti.
Burada annemi, babamı, kız kardeşim mimar yirmi üç yaşındaydı, onu kaybettik. Ee, erkek kardeşim yirmi yaşında askeri, askerlik çağındaydı tam, onu kaybettim. Babaannem aynı şekilde bizde kalıyordu, onu kaybettim. Ee, yaklaşık burada tam net olarak yani altmış dokuz tane yakınımı kaybettim. Kuzenlerim, amcam Ebrar sitelerinde e, hepsini kaybettik. Ama tabii mucizeler de oldu. Yani bir dört kişi enkazdan sağ çıkanlar oldu. Ama onun haricinde e, bizim için yani çok unutamayacağımız bir yıkım oldu. E, Rabbim bir daha inşallah hiç kimseye yaşatmasın.
Akrabalarını enkazdan çıkarmak için on bir gün şirketlerine ait iş makineleriyle çalışan Tuzcu, günler sonra yeniden gittiği sitenin enkazında gözyaşlarına hakim olamadı.
Ya insan e, duygusuzlaşıyor. Yani bakıyorum hani hangi birine üzüleceğim? altmış dokuz tane can bildiğim ve bir sürü tanıdığım insanlar. Yani komşularım, sabah akşam merhaba ettiğim insanlar, bir şekilde birbirimize ricada bulunduğumuz insanlar. Yani güzel insanlar, hepsi birbirinden değerli, güzel insanlardı. Hani hepsi için ya artık üzülemiyorum yani, üzüldüm çünkü ağladım çok fazla, her şeyi yaşadım. Yani buraya geldiğim zaman şimdi biraz önce baktım, orada bizim yorganımız vardı. Babamların yorganını gördüm. Yani onun bir tarifi yok. Düşündüğüm zaman çok acı yani, onların her biriyle ayrı ayrı hatıralar. Zaten hani uyuyamıyorum. Her zaman şey, her zaman bir gün biri aklımda. Yani bir gün kardeşim, kuzenim, onun çocuğu, her gün birisi aklımda, ona biraz üzülüyorum. Biraz diğerine üzülüyorum. Yani bu şekilde gidiyor. Hani bilmiyorum bu döngü nereye kadar gidecek ya da ne zaman unutabilecek miyiz ama unutamayacağımızı düşünüyorum. Yani bu acıyla, bu hislerle yani ölene kadar içimizde kalabileceğini farkındayım.